O zaman şöyle bir parantezde açarak İbrahim Bey'e o zaman dönelim. Şimdi çünkü bitkisel ürün dedik. Ee, konunun bir de tabii aktar boyutu var. Yani e, bir tabii böyle pazarlanan ürünler İbrahim Bey, işte bunlar bitkisel diye pazarlanıyor. Kimyasal değil diye pazarlanıyor. Bir de tabii e, gerçekten bitkiler var. Şöyle şu anda önümüze de e, yığmışız. E, bu ürünlerle sizin satışını yaptığınız ürünleri nasıl kıyaslayabiliriz?
Şimdi Avrupa Birliği'nin bir komisyonu var. Avrupa Farmakopesi. Yani Avrupa İlaç Kodeksi, ilaç üreten yani bir standartı var. elli yedi ülke buraya kayıtlı. elli yedi ülkenin ilim adamları burada toplanıyorlar. Sentetik ilaçlar, bitkisel ilaçlar, hepsi mineraller, vitaminler hepsi inceleniyor. Deniyor ki şu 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 ilaçtır. Avrupa Birliği farmakopesinde yüz on iki bitki tıbbi bitki olarak geçer.
Hmm.
Fakat piyasada, piyasada satılan işte diyet için kullanılan bütün altın çilek olsun. Mesela en çok bir zamanlar şu gördüğünüz şu kurutulmuş altın çileğin bundan yapıldı.
Çok modaydı. Öyle, öyle tabir edelim. Altın çilek.
Bu şekerdir. Glikoz içeren meyve asla zayıflatmaz. Bir, Avrupa Farmakopesi'nde indeksinde geçmez bu.
Şimdi çok enteresan. Mesela bunu bilmiyorsun.
Tıbbi bitki değildir. Tıbbi bitki değildir. Amerika'da dünyanın en meşhur doktoru var. Türk bilirsiniz, adını söylemeyeyim. <laughs> Altın çilek zayıflatır dedi. Amerika, Avrupa, Türkiye, bütün dünya bunu aldı, kullandı, kullandı. Gram zayıflayan olmadı. Şeker içeren bir meyve asla zayıflatmaz. Avrupa indeksinde de bu geçmez. Yani ilaç kodeksinde de geçmez bu. Avrupa Farmakopesi veya ilaç kodeksi.
Peki çağrı merkezlerinin satışını yaptığı o zayıflama haplarından, bitkisel diye satılanlardan siz satıyor musunuz?
Hiçbirisi bitkisel değil. Hepsi kimya.
Hepsi kimyasal diyorsunuz.
Tabii mesela bu altın çilek diyor ama bunun içerisine sibutramin katıyor, kimya katıyor. Çünkü bu meyve zayıflatmaz. İçinde meyvenin ne var? Yüzde sekseni bir su, yüzde on yedisi falan bunun mesela mango, Afrika mangosunun şeker, glikoz, fruktoz. Şimdi mesela yine bu Afrika mangosunu dünyanın en meşhur doktoru tanıttı Amerika'dan. Yine Avrupa'ya, Amerika'ya, dünyaya salgın hastalık şeklinde yayıldı. O Afrika mangosu beni de arıyorlardı. O hocam biz de üretelim falan. Kardeşim bu şeker içeriyor. Şeker içeren bir şey zayıflatmaz. Aslında kilo aldırır. Yok yok olsun biz de fason üret, bize de ver, biz de satalım. E, bu furyadan biz de para kazanalım diyenler oldu. Dedim ki ben bu işte yoğum. Kirli bir iş. Kirli bir iş. Neden? Bunun içerisinde şeker var. Şeker zayıflatmayacağına göre ne, ne zayıflatıyor? İçine kimya koyuyor. Sibutramin koyduğunuzda ne olur? Kişinin Kalp ritmi, nabzı hızlanır. Sırt çantasıyla böyle e, efendim sürekli koşan bir kişiyi düşünün, ne olur? Nabzı yavaş yavaş yükselir. Sırt çantasıyla kişi ne kadar koşabilir ki? Program başında söylemiştim. Mesela Afrika mangosu Türkiye'de üç dört yıl satıldı. Herkes bunun ekstraktından damladırıcı yaptı, sattı. Bana da geldiler. Dedim ki Afrika mangosu nedir? Meyve. Ne içerir? Glikoz, yani şeker içerir. Şeker içeren bir şey zayıflatmaz. Bu yani propaganda, içinde kimya var dedim. Ne oldu? Yasaklandı. Ne zaman? dört yıl sonra. Altın çilekte de bu. Acı çehrede de bu oldu. Şimdi son ben gelirken biraz önce yeşil kahve getirmek istedim. Onu da anlatacaktım. Yeşil kahveyi de Amerika'daki bu çok meşhur doktorumuz böyle pompaladı pompaladı. Dünyanın her tarafında yeşil kahve vatandaş içti içti, zayıflayan olmadı, hatta zehirlenen oldu. Şimdi zehirlenmiş vatandaş ne oldu? Yasaklandı. Ben ta başında söyledim, yeşil kahveyle zayıflanmaz. Çünkü bu da nihayetinde bir meyve.
Şimdi
E, artı kavrulmadığı için e, mantar içerebilir, küf içerebilir. Bu nedenle de zehirlenme olduğu için yasaklandı. Bulamadığım için getiremedim mesela.
şimdi bunlar belki yasaklandı ama e, şimdi seyircimiz diyor ki ben diyor aktardan gidip bu zayıflama haplarından alıyorum diyor.
Ya içinde kimya var, bitkisel değil ki.
Siz satıyor musunuz?
Bakın bizim sattığımız nedir? Zayıflamak için değil mesela lahana suyu, doğal, hapı değil, suyu. Yani vatandaş, vatandaş bu bizimki farklı bir şey.
Hap satıyor musunuz? Hap şeklinde.
Konca mesela bu e, Kamboçya'da yetişen bir meyve, şey zepse.
Ama hap.
Bal kabağı şekli, ekstraktı, ekstraktı.
En nihayetinde değil mi?
Konca. Bu ne içerir? Glukomanan. Glukomanan bir polizakarit. Lift. Bunu aldığı zaman kişi bağırsaklarda streç gibi bir folyo oluşturur. Bağırsakların glikoz emilimini engeller.
Şimdi ben bu işleri tabii bilmiyorum.
Kişiye doymuşluk, kişiye doymuşluk hissi verir.
Canan Hanım'a burada soralım. Şimdi anlattığınız şeyler bizi aşıyor çünkü.
Glukomananla ilgili klinik araştırması yapılmış. Yani klinik araştırması var glukomanan, konca ile ilgili.
Tabii tabii. Şimdi artık e, şu nasıl diyet yapmalıyız konusuna bir girelim. Şimdi Canan Hanım size dönmeden İbrahim Bey'e ben dönmek istiyorum. Şuradan e, çünkü beslenme ve diyet dediğimiz zaman veya bir zayıflamayla ilgili e, süreç dediğimiz zaman haliyle işin aktar kısmı ülkemizde çok önemli bir yer ediniyor. Sizlere hanımefendiler özellikle, tabii ki beyefendilerden de var ama ağırlık olarak hanımefendiler geliyordur. E, neler istiyorlar? E, ne ürünler kullanmayı istiyorlar? Ne öneriyorsunuz? Ne gibi e, vakalarla karşılaşıyorsunuz?
Şimdi her şeyden önce ben iki ay önce e, Malezya'daydım.
Malezya'da.
Malezya'da baktım insanlara, kilolu obez insan yok. Yüzde bir bile yok.
Obez yok. Neden yok? Niçin yok? Yani evet, neden yok?
Bunu mu araştırdınız?
Bir, bir de sokaklarda, caddelerde eczane yok. Yani Malezya'da ele, e, eczane yok. Neden? Geri kalmış bir ülke mi? Hayır. İsviçre gibi çok gelişmiş.
Çok gelişmiş, evet.
Türkiye'nin iki katı gelişmiş. Neden bu insanlar ağrı kesici, damla, draje veyahut da antibiyotik, diş ağrısı, baş ağrısı, karın ağrısı için ilaç kullanmıyor? İlaç yok.
Ne yapıyorlarmış Malezyalılar?
Ne yapıyorlar bu insanlar? Bitkiyle. Çeşit çeşit bitkiler kullanıyorlar. Neden eczane yok dedim? İhtiyaç yok diyorlar. Peki Amerika'da yılda iki yüz bin kişi kimyasal ilaçtan ölüyor. iki yüz bin kişi. İstatistik veri. Bakın. Bu Almanca kitap.
Evet.
Bütün kimyasal ilaçların yan tesiri burada yazar. Almanca.
Siz diyorsunuz ne varsa bitkilerde mi var diyorsunuz.
Amerika'da iki yüz bin kişi yılda ölüyor. İngiltere'de otuz beş bin kişi ölüyor. Almanya'da otuz bin kişi kimyasal ilaçtan ölüyor. Kötürümler hariç, kötürüm kalanlar, yani özürlü olanlar. Hayat boyu elbette başka bir şey yok çünkü kekik on bin yıldır, ginkgo on bin yıldır, ginseng on bin yıldır kullanılıyor.
İşin özü bitki. Çare bitki de diyorsunuz.
Hazreti Adem'den beri kullanılan bitkiler bugüne kadar iyiydi de bugün mü kötü oldu? Kimya ortaya çıktıktan sonra kötü oldu. Tukaka oldu. Türkiye'de tahmini olarak elli bin kişi kimyasal ilaçtan ölüyor. Ama Türkiye'de e, istatistik veri olmadığı için kesin bilmiyoruz. Fakat bu kitapta bütün kimyasal ilaçların, mesela sivilce için, akne için eczaneden bir ilaç alıyor, kullanıyor. İsmini söylüyorum, Rakutan mesela, mesela. Kullanıyor. Ne oldu? Karaciğer bitti gitti. Karaciğer nakli gerekir eğer uzun süre kullanırsa. En basiti de aspirin kullandı. Mide kanaması. Mesela Almanya'da vatandaş bana geldi. Ya, yanıma geldi, beraber yanımızda. Baktım sararmış solmuş. Ne oldu? Ya bilmiyorum, çok kötüyüm, halsizim. Ne var, ne oldu? Dedi ki dün başım ağrıdı, iki aspirin yuttum. E çok kötü hissediyorum kendimi. Demir hapı aldığından dışkısındaki siyahlığı fark etmemiş. Adam mide, mide kanaması geçiriyor. Acil doktora.
Şimdi bunu aslında vurguladık zaten.
Acil, acil doktora git dedim.
Yani
Doktora gitti, demiş ki on dakika geç kalsan gittiydin.
isimler de vermeyelim bu arada ilaç. Ben şurada lahana dikkatimi çekti.
Şimdi, şimdi bakın.
Bunu niye getirmiştiniz? Yani en azından söylemiş olalım.
Aha, açıklamaya fırsat bulamadık.
Evet, o yüzden şimdi yayının sonuna geleceğiz.
Sıra gelmedi. Bakın.
Bunlar da önemli.
Lahana Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nden Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Wessler, Profesör Doktor Miller. Bu üç doktor ayrı ayrı zamanlarda lahana ile ilgili, oh pardon.
Aman lahanamız düşmesin.
<laughs>
<laughs>
Gastrit, ülser, reflü, enterit gibi mide ve on iki parmak bağırsağında rahatsız olan hastaları tedavi etmişler. Lahanayla nasıl oluyor?
Lahanayla.
Bunun birleşiminde metilmetilyonun sulfonyum bromid denen bir madde var. Bu nedir? Amino asit. Lahanayı haşladığınız zaman bozulur. Kaynattığınız zaman bozulur. Çok özel bir sistemle bunun suyunu alırsınız, içersiniz. Gastritten üç dört hafta içerisinde kurtulursunuz. Bu klinik araştırmasıyla belgelenmiş. Dünyada Avrupa Birliği'nin bu komisyonu var demiştim program başında. Avrupa Farmakopesi, yani Avrupa İlaç Kodeksinde yüz on iki bitki tıbbi bitki olarak geçer. yüz on iki bitki, yüz on üç değil. Ama mesela biraz önce dedim ki Afrika mangosundan efendim Mehmet Öz hap yapmış. Zayıflamak için. Ama içinde kimya var. Bu bitkisel değil ki. Bunu kullanırsın ölürsün, zehirlenirsin.
Peki işin uzmanına dönelim o zaman İbrahim Bey.
Kötü olursun. Altın çilek kullanırsan perişan olursun. Yeşil kahve kullanırsan perişan olursun. Çünkü bunların içinde bitki yok, kimya var. Bunları kim yapıyor? Profesör doktor, dünyanın en tanınmış adamı. Mesela bir de Alkadays var. Türkiye'de bunu üreten bir profesör doktor. Adı kim biliyorsun, herkes biliyor. Ben mesela bu şahsı mahkemeye vereyim dedim. Elimde kanıt yok. Belge yok. Yani hastalananlar ortada. Mide kanaması geçirenler var. Saçı dökülen var. Zayıflayacağım derken kilo alanlar var. Ama adamcağız hala satıyor. Milyon dolarlar kazanıyor. Bütün bunları yapanlar titilleri de profesör, doktor, profesör, doktor. Herbalist değil, aktar değil, bitki uzmanı değil. Yani neden bunlar hep profesör doktorları tenzih ederim. yüzde doksan beşi iyidir ama yüzde bir de olsa para için böyle film çevirenler var. Bunlar biliniyor. Herkes biliyor. Yani ben de biliyorum, sen de biliyorsun, o da biliyor. İnternette bunların adresi belli, yeri belli. Kim üretiyor altın çileği belli. Kim üretiyor Afrika mangosu belli. Kim üretiyor yeşil kahveyi belli. Akayiberi kim üretti belli. Ahududu ketonu kim üretti belli.
Peki.
Bu insanlar kiminle kim zehirliyor belli. Peki ben neden onlarla uğraşılmıyor da yok bitki uzmanı şunu yaptı.
Peki yani
Yok ya bitki uzmanı zaten bu kimya, bunun içinde kimyasal bir şey yok ki. Zaten doğal.
Hocama ben bir şey sormak istiyorum.
tabii tabii buyurun.
Bu burada marul var, e, çilek var. Siz ürünleri nasıl ulaştırıyorsunuz? Böyle kavanozlarda mı ulaştırıyorsunuz hastalara veya ihtiyacı olanlara?
Şimdi bakın zaten şu problem şu. Tıbbi bitkilerle zepseyi meyveyi karıştırmamak gerekir. Şimdi Avrupa Birliği İlaç Kodeksi dedim. Farmakope yüz on iki bitkiyi tıbbi bitki olarak yılların yani klinik araştırması yaptıktan sonra bunu belgelemiş. Mesela şurada bir bitki göstereyim.
Bu laden gülü. <clears throat> Türkiye'de bunun kilosu üç lira. Almanlar bunu alır, bundan ekstrakt yapar. İlaç yapar. Biz bunu bilmiyoruz, tanımıyoruz bile. Türkiye'de milyonlarca ton var bu bitkiden. <clears throat> Yani besin alerjisine karşı kullanılır. Almanya'dan bunun hapını millet vatandaş getiriyor buraya, satıyor. Almanlar bunu besin alerjisi olan hastaları tedavi ediyor.
Yani siz de kapsül olarak üretiyorsunuz bunu, değil mi?
Ama biz bunu kapsül var tabii. Biz bunu Türkiye'de tanımıyoruz. Şimdi Türkiye'de bitkilere karşı bir alerji var. Ama şu bitki şöyledir, bu bitki böyledir, ki tehlikelidir gibi. Bir bitki, yani herhangi bir bitki tıbbi bitki ise o bitkiyle ilgili yüzlerce klinik araştırması yapılmış. Avrupa İlaç Kodeksi'ne girmiş. O bitkiyle artık herhangi bir tartışma olmaz. Neden? Mesela kekik. Kekikle ilgili bir problem olmuş mu? on bin yıldır belki kullanılıyor. Adaçayı, nane, efendim, sarı kantaron.
Neye göre olmamıştır? Hangi testle olmamıştır bunlar?
Hı? Klinik araştırması yapılan bitkiler diyorum.
Şimdi kekik, kekik kullanan bütün insanlara ulaşmışlar ve hiçbir rahatsızlık vermediğini mi görmüşler klinik araştırmalarda? Siz kekiğin hiçbir rahatsızlık vermeyeceğini söylüyorsunuz. Hangi araştırmaya dayanarak kekiğin hiçbir rahatsızlık vermeyeceğini söylüyorsunuz?
Ha maşallah, iyi güzel bir soru sordun. Buradan ben ne getirdim? Dergi getirdim. Böyle bir soru sorulacağını bildiğim için. Bu ilmi bir dergidir. Zeitschrift für Phytotherapie. Almanca. Mesela burada alıç diyor. Alıç. doksan çeşit alıç yetişir. doksan çeşit alıçtan sadece ikisi tıbbi maksatla kullanılır. Almanya'da bunun çiçeğinin ve yaprağı destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktından kalp rahatsızlarına karşı ilaç yapılır ve satılır. Almanya'da, sadece Almanya'da yüzden fazla firma bunun damlasını, drajesini yapıyor, satıyor. Sadece bir yıl içerisinde dört bin beş yüz hasta tedavi edilmiş. Kalp damar rahatsızlığı olarak.
Şimdi şurası önemli ama şimdi e, şöyle.
Bir dakika. Bak burada çok şey var. <laughs> Ben böyle sorular...
Yani siz sizin de bayileriniz var, kendi
Yok.
Burada
satışlarını yapan
Şuna döneceğim. Şimdi biraz sonra
Hamamelis,
şubeleriniz var.
bakın şurası önemli.
Hamamelis virginiana, cadı fındığı.
Yani e, bitkisel e, ilaç satıcıları, yani bitkisel e, bu çağrı merkezleri veya aktarlar olsun. Doktor tavsiyesi olmadan, e, tıp doktorlarının veya beslenme diyet uzmanlarının tavsiyesi olmadan herhangi bir e, ürün verebilir mi veremez mi, bunun tartışmasına döneceğiz ama programı açarken on altı yaşındaki Rümeysa'dan bahsetmiştik. Şimdi e, tedavisi devam ediyor Rümeysa'nın. E, o da bu tarzda bir ilaç mağduru, e, komaya girdi, uzun süren bir tedavisi oldu.
Ismi ne? Kimyasaldır. Kimyasal, bitkisel değil.
Kimyasal. Şimdi onun da ayrımını konuşacağız.
Bitkisel değil.
Bitkisel diye satılıyor.
Yani bitkisel değil. Bitkisel değil.